Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. 12. sınıf İnkılap Tarihi dersi 1. dönem 1. yazılı soruları hazırladım. Bu soruları beraber çözelim arkadaşlar. Birinci sorumuz, Mustafa Kemal'in okuduğu okulları sırasıyla yazınız arkadaşlar. Sırasıyla yazınız sorusu arkadaşlar biraz şöyle mantıkla çözülebilecek bir soru. Atatürk çocukken mektebe gidiyor arkadaşlar. Mahallesindeki mektebe gidiyor. Mahalle mektebi. Daha sonra ilkokula gidiyor. Şems Efendi İlkokulu'na gidiyor. Daha sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor. Kısa bir süre. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor. Tabi Atatürk'ün içinde ne var? Askerlik sevdası var arkadaşlar. Hani biz hepimiz polis, asker olmak istiyoruz ya erkekler olarak. Atatürk'te de böyle bir sevda var arkadaşlar ve oradan sonra nereye gidiyor? Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Rüştiye ortaokul demek arkadaşlar. Reşit olduğumuz yaşlar ortaokul yaşlarıdır değil mi? Ergen, reşit olduğumuz yaşlar. Dolayısıyla Rüştiye'yi böyle hatırlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Selanik'ten daha büyük bir şehir olan Manastır'a gidiyor arkadaşlar lise okumak için. Orada Manastır Askeri İdadisi'ni bitiriyor arkadaşlar. Daha sonra da Manastır'dan başkente gidiyor arkadaşlar. Önce İstanbul Harp Okulu'na gidiyor. Harp Okulu'nu bitirdikten sonra da arkadaşlar İstanbul Harp Akademisi'ne gidiyor ve buradan mezun oluyor arkadaşlar. İkinci soru, Mustafa Kemal'in batıcılıktan etkilendiği iki batılı fikir adamını ve Türkçülükten, vatanseverlikten etkilendiği fikir adamlarından iki tanesini yazınız diye sormuşum arkadaşlar. Batıcılar Jean-Jacques Rousseau ve Montesquieu arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin önemli şahsiyetleridir. Atatürk batıcılık konusunda arkadaşlar bu iki aydından etkilenmiştir. Türkçülük, vatanseverlik konusunda ise Türkçülükte arkadaşlar Ziya Gökalp'ten etkilenmiştir. Arkadaşlar vatanseverlik konusunda da Namık Kemal'den etkilenmiştir. Namık Kemal biliyorsunuz vatan şairidir. Türkçü dediğimiz zaman da arkadaşlar Ziya Gökalp aklımıza gelir. Üçüncü soru, Mustafa Kemal'in 1905'te Şam'da kurduğu cemiyetin adını yazınız arkadaşlar. 1905 Şam çağrıştırıyor bana. Mustafa Kemal Şam'a gittiği zaman arkadaşlar ileride kendisine arkadaşlar Cumhuriyeti kurduracak olan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtıracak olan arkadaşlar, bunun altyapısını sağlayacak olan Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni 1905'te Şam'da kuruyor. Arkadaşlar doğru cevabımız Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'dir. Dördüncü soru, Mustafa Kemal'in eğitim fikir hayatını etkileyen dört önemli şehri yazınız arkadaşlar. Bu ÖSYM tarafından son yıllarda çokça soruluyor arkadaşlar. Milli Eğitim sınavlarında ve ÖSYM sınavlarında çokça soruluyor. Bu şehirleri bilelim arkadaşlar. Selanik, Manastır, İstanbul, bunları zaten biliyoruz arkadaşlar. Gözümüz kapalı yazabiliriz. Şam ve Sofya'yı da arkadaşlar kendimiz ekleyelim. Şam biliyorsunuz Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurduğu yer.
Ama Sofya nedir arkadaşlar? Sofya'nın önemi nedir? Sofya'da da arkadaşlar Atatürk askeri elçilik yapıyor. Askeri ateşelik yapıyor arkadaşlar. Sofya'da Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen önemli şehirlerden birisidir. İkinci soru. Türk tarihinin rejime karşı ilk darbesi 31 Mart vakasıdır diye yazalım arkadaşlar. Rejime karşı yapılan ilk darbe Türk tarihinde 31 Mart vakasıdır arkadaşlar. 6. Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı ilk savaşı Trablusgarp Savaşı'dır arkadaşlar. İtalyanlar sömürgecilik için arkadaşlar, sömürge elde etmek için Trablus'a saldırıyorlar. Mustafa Kemal de burada arkadaşlar Derne ve Tobruk'ta biliyorsunuz İtalyanlara karşı, yani sömürgecilere karşı savaşıyor arkadaşlar. Birinci soru. Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletleri yazınız. Bunlar arkadaşlar BYKS, BYX diye şifreliyoruz. Daha dün Osmanlı'ya karşı bıyıklar olmayanlar bıyıks olarak ayaklanmışlar arkadaşlar. Osmanlı'nın içinde azınlık olarak yaşayan Bulgarlar, Yunanlar, Karadağlar, Sırbistanlılar bıyıksları çıkınca Osmanlı'ya saldırmışlar arkadaşlar. B. Bulgaristan, Y. Yunanistan, K. Karadağ, S. Sırbistan. 8. soru. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sırasında kaybettiği yerleri yazınız. Burada da şöyle güzel bir şifremiz var arkadaşlar tarihçiler olarak. Badem. Osmanlı Balkan Savaşlarından sonra Badem'i kaybetmiştir diye hatırlıyoruz. Badem. B. Batı Trakya arkadaşlar. A. Arnavutluk. D. Doğu Trakya. Bunu parantez içinde yazmamızın sebebi nedir? Birinci Balkan Savaşı'nda kaybediyor. İkinci Balkan Savaşı'nda arkadaşlar geri alıyor. O nedenle kırmızı ve bademin kabuğunun içinde yazdık Doğu Trakya'yı. E. Ege Adaları arkadaşlar. M. Makedonya. Burada Doğu Trakya'yı yazmak zorunda değilsiniz. Ben öğretici olsun diye kodlamaya uygun bir şekilde Doğu Trakya'yı orada belirttim arkadaşlar. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Üçlü İtilaf ve Üçlü İttifak devletlerini yazınız diye sormuşum. Üçlü İtilaf devletleri arkadaşlar, yani anlaşma devletleri İngiltere, Fransa ve Rusya'dır. Bunu kolay hatırlamak için de arkadaşlar sınavlarda itilaf yazıyor ya soru kökünde. İtilafın i'si İngiltere, sondaki F'si Fransa, İngiltere, Fransa. Rusya'ya da bunların yanına arkadaşlar zaten yapıştırırsınız. İngiltere, Fransa, Rusya. Üçlü İttifak devletleri yani bağlaşma devletleri arkadaşlar Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya diye yazabilirsiniz. 10. sorumuz Birinci Dünya Savaşı'nın 3 ana nedenini yazınız arkadaşlar. Birinci cevabımız sömürgecilik, ham madde ve pazar arayışı. İkinci maddemiz Milliyetçilik akımı ki savaş zaten görünen sebepten dolayı çıkıyor arkadaşlar. Avusturya Macaristan veliahtı Sırp milliyetçisi tarafından Saraybosna'da öldürülünce savaş arkadaşlar çıkıyor. Üçüncü cevabımız arkadaşlar devletler arası bloklaşmaları ve silahlanma yarışı. Yukarıda bahsettiğimiz üçlü itilaf ve üçlü ittifak grupları arkadaşlar rekabete giriyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden birisi olmuş oluyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.